Hello. Bugün yeni mikrofonumla bir günümü vlogluyorum arkadaşlar. Ah, şunları götüreceğim. Ağırlar. Ama ben taşıyabilirim. Gücüm var. Şimdi hadi. Ya hak. Go, go to the metro. O kadar sefil bir haldeyim ki. Yani şunlar çok ağır. Elimle taşıdım ve şimdi metro geliyor. İnşallah oturacak yer bulurum ya. Düşüyordum yani şimdi. Metro geldi. Bir gelsen, bir görsen, sersefil halimi. Yoruldum. Şimdi bunları teslim edeceğim, asansördeyim. Öyle. Onları bıraktım. Ellerim koptu var ya. E, abla dedim ki abla dedim gel metronun içinden al dedim. O da e, park yeri yok, yokmuş. O yüzden çıktım, bir de yürüdüm durağa kadar. Neyse on kilo <laughs> ikas yaptım da benim çok ağrıdı ya. Benim. Öyle. Şimdi metro garına gideceğim. Oradan e, birkaç bir şey beğendim. Onları alacağım. Size de göster göstereyim. Şey beğendim ya. Ay ben Samandıra yönüne gidecek. Ay var ya aklım bulandı ya. Ben Samandıra yönüne gidecektim. Bir de <laughs> Allah'ım var ya. Kaç? Oha altı dakikası var daha. Oturacağım. beş dakika. Şuraya oturayım. Zaten var ya belim koptu. Oturayım. Ya şöyle şeyler bir de sırtlık yeri yapın yani. Böyle yapmanın ne anlamı var? Neyse. beş dakika buradayım.
Otobüsleri hizmet verecektir. beş ve altı Aralık tarihlerinde gece metrosu hizmeti İ E T T otobüsleriyle sağlanacaktır. Anlayışınız için teşekkür ederiz.
Otogarına gideceğim. Orada A C'de bir tane şey görmüşsünüzdür. Neydi? Hmm, bardak, kupa, kupa termos. Onları beğendim. Onlardan bakmak istiyorum. Çünkü hani böyle evde çok fazla su içiyorum. Bir de pet şişeden içiyorum. Yani Stanley'e o kadar para vermek bence çok gereksiz. Bir onlara bak bakayım. Bir de dolaşacağım öyle. Arkadaşlar galiba ben malım. Az önce Üsküdar metrosu vardı ya, yanlış dedim. Aslında doğruymuş. Burası yanlışmış. Ben burada bekliyordum. Ondan sonra <laughs> gittim şu şey haritalar var ya. Onlara baktım. İşte şuradaki şeylere baktım. Üsküdar'dakine binecekmişim. O doğruymuş. Neyse yine iki dakikası var. Diğer metroyu kaçırdım. Olsun.
Bir de var ya, boşu boşuna altı dakika bekledim ya. altı değil on dakika pardon. on dakika boşu boşuna bekledim. Ve şu an daha ilerideydim. Neyse, kısmet değilmiş. Gelir birazdan bu metroda. Öyle. Arkadaşlar bunun e, farklı bir çeşidi vardı. Ondan beğenmiştim. Burada da altı tane var olarak gözüküyordu ama yoktu. Şimdi ablaya sordum. O da depoya bakacak. Onu bekleyene kadar şuna bir bakın. Şunlara bakın. Aşırı tatlılar ya. Çok tatlı. Çok tatlılar. Şimdi ablaya bekliyorum. Aa, şu da çok tatlı. Buna da bayıldım. Peluşları çok seviyorum. Çok güzeller. Şimdi ablayı bekliyorum. İnşallah vardır ya. Ben çünkü olduğu için buraya geldim. Yoksa Can Park'a da giderdim ama burada daha çok görünüyordu. Evet. Arkadaşlar varmış. Çok güzel değil mi ya? Ben buna bayıldım yani. Bir de bunun Barbie'si de var. Ee, ama bence bu daha güzel. Öyle. Buna bayıldım. O değil de fenasal bir sıra var yani. Fenasal bayağı sıra var. Burada herhalde on beş dakika falan bekledim. Çok fazla sıra var. Neyse beklerim ya, işim yok. Bu çok tatlı. Ay dur. Bu aşırı tatlı ya. Ay buna bayıldım ya, vazo. Bundan bende de var. Ya Allah aşkına şunların tatlılığına bakın. Çok tatlı ya.
Mert Mete. Mert Mete.
Anne.
Bu arada Elsila Home'da çok güzel şeyler vardı. Size de gösterdim zaten. Aşırı güzel var ya. Benim bir evim olsun var ya. Çok güzel dizayn ederim de. Çok tatlılardı. Özellikle var ya otuzluklara ben bayıldım yani. O kadar güzellerdi ki. Neyse şimdi Koton'a gidiyoruz. Bu arada e, az önce Koton'dan çıktım. Defacto'ya gittim. Ya ama çok güzel şeyler yok ya. Bir de ben mont arıyorum, tamam mı? E, çarşıda bir tane mont beğenmiştim. Çarşıda bir tane mont beğenmiştim. Onun buradaki mağazada bulamadım. E, ama şeyde bir tane beğendim. Adı neydi onun ya? Liftis'ti herhalde, evet. Orada bir tane mont beğendim. Ama çok güzel ama ya. Onu, o çok güzel gerçekten. Bir daha ona bir bakacağım. Şimdi mister D'ye gideceğim. mister D'den çıktım da aşırı kalabalık, o yüzden çekemedim. İstediğim gibi ajanda bulamadım ya. Şimdi Nezih'e gideceğim. İnşallah orada vardır. Ama olduğunu düşünüyorum. Ben böyle daha çok eğlenceli tarzda ajanda istiyorum da. İnşallah vardır. Çok güzel çeşitler var da istediğim gibi yok ya. İstediğim gibi böyle ajanda bulamıyorum ya. Aslında Nezih'te güzel e, ajanda çeşitleri vardı da ben D N A'da daha çok da daha güzel ajandalar beğenmiştim. Onlara bir daha bakacağım. Şimdi Gratis'e geldim. Ah. Evet, şimdi arkadaşlar Gratis'ten çıktım. Birkaç bir şey aldım. Onları eve gidince gösteririm. Şimdi eve doğru gidiyorum. Ay yoruldum ya. Çok bir şey de yapmadım aslında. Şimdi metroya doğru gidiyorum. Metrodayım. Metroya gidiyorum. Kaç durak var zaten, çok yok. Tamam, ses geliyormuş. Birkaç durak sonra ineceğim. Öyle şu an Dudullu'dayım. İki durağım kaldı. Asansördeyim. Gözlüğümü hemen taktım çünkü uzağı çok fazla göremiyorum. Ay akşam olmuş. Ben gittiğimde hava aydınlıktı. Şimdi akşam olmuş. Öyle. Eve yaklaştım. Var ya tipim falan da kaydı. Şu tipe bak ya. Neyse eve gidiyorum. Ay benim gıdım var. Dur. Neyse. Aşırı açım. Eve gidince hemen kendime bir pilav yapacağım. Yapacağız beraber. Çok açım yani. Şu camiyi de var ya yaklaşık altı aydır bitiremediler. Güya kısaltıyorlar. Şu kısalmış hali, bunu kısaltacaklar. Oğlum altı ay oldu ya. altı ayda yap yani, işin ne? Sallana sallana yapıyorlar. Bu da bizim eczanecinin kedisi yani, orada duruyor, onlar bakıyor. Çok tatlı ya. Pis, pis, pis. <laughs> Şimdi eve geldim. Size eve ışınlayacağım. Şimdi pilav yaparken ki halime ışınlanacaksınız. Hop, size hemen pilav yapımına ışınladım. Şimdi pilav yapacağım. Gerekli malzemelerimiz, bekleyin. Bunlar benim tencere. Ha. Ya şimdi annem mis gibi pilav yapmış ama e, ben basmati pilav sevdiğim için kendime basmati pilav yapacağım. <laughs> Eslem de çok dikkatli bakıyor böyle kameraya. <laughs> Kaşları böyle çatık. Ay sesin gelmiyor anne. Ne oldu?
Niye kapattın mı?
Yo, ne oldu, ne diyordun? Desene.
Bulyon koyma ama.
Niye?
Yok videoda.
Niye?
Görünmez. Ay.
Koyma videoya. Ayıp. Arkadaşlar siz bakmayın, ben bulyon koymuyorum yani siz görmediniz. Bu mesela niye dondurma kabında tereyağı? Şimdi tereyağımızı koyduk. Bu bir erisin. Hayır. Şimdi hemen bir açı değişikliği yapıyorum. Şimdi açık değişikliği iyi. Burada bu benim pilav tencerem. Şimdi tereyağımız biraz erisin. Eri. Ocağın altı kısıkmış. Neyse. Bu eri eriyin, eriyene kadar su kaynatacağım. Bir de pirincimi getireceğim.
Evet.
Ha. Ay ne vereyim? Ne vereyim ableme?
Ne verecektim ki? Unuttum şimdi salatalık ver.
Ha.
Bir tane.
Hıyar. Havuç yok ya.
Tamam.
Hani bunları bir kaba koysam böyle olmayacak biliyor musun?
Evet beyler. Beyler bir de şu benim pilavın altını kapatın.
Şimdi tereyağımız erimeye başladı. Allah. Mal mısın? <laughs> Annem de sessiz mod gülüşünü açtı. <laughs> Böyle. <laughs> Sessiz mod gülüşü. Burada yanımda bir tane deli var, sürekli hareketler yapıyor. Maymun hareketleri.
Beyler yapma. Tek sağlığa zarar Kullanmıyorum ben de.
Arkadaşlar şimdi pilava lezzet verecek olan bulyon var ya, candır ciğerdir, pilava lezzet verir. Çok güzeldir ama sağlıklı değil. Ama çok güzel lezzet veriyor pilava. Şimdi yarım paket. Annem diyor ki bulyon kullanmayın zararlı diyor.
Peki bu zamandaki annemin yaptıkları bitmiş. O yüzden bunu aldım.
He, annem hayatında hiç bulyon yapmadı arkadaşlar bu arada. Ben kaç defa ona attım bulyon yapalım diye. O da ne gerek var ne gerek var onunla mı uğraşacağım.
Ay tavuk suları vardı muslukta. Onlar bitti de bari.
Hmm, tavuk suları bitmiş. Tamam mı? Annem beni silah zoruyla tehdit ediyor bunları demek için. <laughs> Neyse şimdi
Canım.
pirincimizi de ekliyoruz. Allah Allah.
Bir de yıkamadan inşallah.
Kız neyi yıkayacağım? Ha?
Kız neyi yıkayacağım?
Pirinç yıkanır mı?
Yıkadım.
Pirinç yıkanır mı?
Ha, şu maymunu alır mısın?
E sen bu tarafa gel.
Tamam.
Pirinç,
Bakınız ben böyle yapıyorum pilavımı. Dur. Burada böyle tereyağımı erittim. Bulyonumu da şey yaptım. Ee, pirincimi ekledim. Kavuruyorum. Sonra suyumu ekleyeceğim. Bitecek. Şimdi bakın cos sesi gelecek. Oh. Bu bir on dakikaya pişer diye umuyorum.
Canım oynayacak.
Hı hı. Güzel.
Ana tuz eklemedim ya. Dur bir tuz da ekle.
Tuz belki ya yazık. Çıkayım mı kameraya benim?
Şık.
Evet, ben Belinay'ın annesiyim.
Ben de bunların kardeşim ablayım.
Yemek yapmayı benden öğrendi. Bakalım bu on üç kulağa geçecek mi?
Ya şu maymun olmasa.
Bence geçer.
Ya ben maymun değilim.
Maymun gel bu tarafa.
Esme esme da. Koçeri. Geber da. Tamamdır. Pilavımız şimdi piş- <clears throat> Şimdi pilavımı yaptım. Bu arada biraz şey nezle gibiyim, o yüzden sesim boğuk çıkıyor. Şimdi aldıklarıma bakacağız. Çok bir şey almadım aslında. Tada! Allah'ım bu çok güzel değil mi arkadaşlar ya?
Ama nasıl açılacak? Lan. Heh. Bu arada ben bunu Elsiva'dan aldım. L C V iki'den aldım. Ne kadarmış? yedi yüz liraymış. Stanley muadili. <laughs> Yani bunu bu arada evde içmek için aldım. Çünkü evde sürekli şununla geziyorum. Hani bununla gezmektense bu daha iyi diye düşünüyorum. Çünkü hani bu plastik ya, çok sağlıklı değil. En azından bu daha sağlıklıdır. Yani bir de şimdi bunun Stanley'ini alacaksın. Elinde böyle, e, duracak yani şurada kocaman Stanley. Sürekli böyle tutacaksın yani. Böyle bu eline tutamazsın. Bu eline tutacaksın. Ben de öyle çok sevmiyorum yani. Hani alacaksan şöyle şeyler var ya, termosları ha. Onlar daha güzel. Onlardan almak istiyorum. Ama öyle Stanley almam yani. Çok şey duruyor bence. Görküsüz duruyor. Aa, açamıyorum bunu. Heh, sonunda. Çok tatlı değil mi ya? Bakın. Ya latte de bana bakıyor. Yani latte koklamazsa olmaz. Böyle bakıyor bana, masum masum. Bu böyle, bunu aldım. Ondan sonra gratis'e gittim. Diş macunu yoktu. Diş macunu aldım. <laughs> on lira artmış. Bir de şunu aldım. Ne bu? Ee, Vienna Spa Paris. Ee, lip oil aldım. Şimdi deneyelim. De. Umarım güzeldir bu arada. Bu markanın ilk defa ürününü kullanacağım. Zaten yeni gelmiş. Açabilirsem tabii. Heh. Niye bu kadar bant yapmışlar ya? Üf, elime yapıştı. Bunun açma kısmı var ama aynı zamanda yok. Hı. Oğlum, sanki Dior'dan falan bir şey alıyorsun da bu kadar paketlemişler. Açılmasın diye. Hmm. Aa, hayır.
Eslem geldi. Şimdi şöyle. Şurasında iz kaldı çünkü şurada New Formula yazıyordu, onu çıkardım. Neyse orayı bir şekilde hallederim. Şimdi deneyelim. <laughs> Ne yapıyorsun sen? Bir dakika, latte'ye bakın. Oğluşum ne yaptın? Hı? Ne yaptın sen? Oğluşum. Ne yaptın öyle ya? Poşetle oynarken poşetini tutma yerine kendisini geçirmiş ya. Onu kurtardım şimdi. Oo, aşkım ya. Beni izliyor buradan da. Şimdi bunu deneyelim. Ama çok renk vereceğini düşünmüyorum. Ay çok güzel kokuyor. Ay kısa koklatamam. Böyle aplikatörü böyle. Heh, kavun gibi kokuyor var ya. Ay ben bunu yerim ha. Aşırı güzel kokuyor. Ay olmadı ki. Çok çok iyi kokuyor. Bakın böyle oldu. Cam gibi oldu yani. Cam gibi oldu, ben beğendim. Tadı kavun gibi. Oğlum canım kavun çekti ya. Ay kavun yoktur ki ama şimdi kışa girdik. Bu var ya kavun yani. Kavunlu ım, lip oil yapmışlar. Ben beğendim yani. Öyle göründüğü gibi bir rengi var. Öyle yani. Öyle çok bir rengi de yok yani. Renksiz yani. Sadece birazcık parlaklık veriyor. O da yağ yani. <laughs> Parlaklık versin. Böyle bu. Bunları aldım yani. Zaten bunun için gitmiştim. Sonra annem aradı. Diş macunu olmadığını söyledi. Gittim bir de diş macunu aldım. O sırayı bekledim yani. Bir de gratis var ya, o kadar kalabalıktı ki. Bir de iki yüz elli T L üzeri alışverişleri işte indirim yapmışlar. Böyleydi yani. Neyse öyle. Böyleydi küçük. Bu arada <laughs> ben burada kendime bakarken gözlerim şey çıkıyor. O yüzden buraya bakacağım. Evet. Alışverişimiz böyleydi. Şimdi birileri uyanmış. Onların yanına gideceğiz. Hops. Kilitli kapı. Bir de bağırıyor. Bir de bağırıyor.
Aa! Bebek! Günaydın. Günaydın. Günaydın bebek, bir şeyler demek ister misin acaba? Megafona konuşur musunuz? Abla de abla. Abla.
Ne?
De abla de abla. Abla. Utandı. Bu beyefendi utandı. De abla de abla. Bir daha de. Abla de abla. Utanma utanma. Ben e, Metogarden'e gitmeden önce bu çocuk, bu bebek gitmiş latte'nin mamasını yemiş. Kaşla göz arasında latte'nin mamasının yanına gidip mamasını yemiş. Ben fark ettim. Ağzı böyle. Böyle yani ağzı böyle. <laughs> Sonra hemen ağzındaki mamaları çıkardık. üç beş tane vardı. Yuttun mu sen mama? Yuttun mu?
Ne?
Ha. Tadı güzel miydi? Ha, o kadar güzel değildi. Tamam. <laughs> Öp bir de öpücük at, öpücük at. Yap. Yap. Alparslan. Bunu ilk defa gördük. Bunu saracak. Şimdi pilavımıza geldik. Bir bakalım nasılmış. Pişmiş pilavımız. Şimdi ben kendime güzel bir Turkish bowl yapacağım. Turkish bowl yapacağım. O zaman ım, yapayım ben yani. Tabağımız. Ay ben bu tabağı çok seviyorum ya. Çok güzel bence.
Hangi şanslı oturma odasına getirir?
Bu arada nazar değdirdim. Bakın. Şuna bir bakın. Tencerenin dibi tutmuş. Unutmuşum pilavı. Yapacak bir şey yok. Bak mikrofonu nereye koydum. Geç. Geç buraya. Şimdi içecek. Bunu da sıra sıra dizmişler ya. Var ya, aşktır gerisi yalandır. Dur, görünmüyor ha. Bu. Çok güzel.
Okay, to benim Turkish Bowl'uma bakın şimdi. Turkish Bowl yani budur. Ee, ama birazcık az çeşitli oldu. Olsun, idare eder. Düşük bütçeli Turkish Bowl. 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 Turkish Bowl. Öf, her neyse. Anladınız siz. Siz anladınız. Şimdi ben Turkish Bowl'umu yedim. Babaanneme gidiyorum. Babaannem bayağı uzakta oturuyor. Çünkü evde su bitmiş. Ee, saate geç olduğu için sucular da kapalı. Nasıl dolduracağım? Bunu da yıkadı. Allah'ım ya. Bu da benim ay mafya amcam.
Ya Kim o?
Ya ya YouTube'a çekiyorum. YouTube'a çekiyorum. Ay. Bay bay yap. <laughs> Mafya amca.
Kanalda şikayet edilmesin. Tazminat davası.
Manifest mi dinliyorsun?
Bilmiyorum ki ben.
Ne açtın? Manifest mi açtın ya?
Ha. Bakayım bu manifest mi?
Manifest aram arma.
Evet, bu manifest. Bu manifest. Bunu Kerem abi çok iyi biliyor.
Neden?
Yarış yapmışsınız ya onunla.
İşte ben bunu biliyorum arkadaşım dedi.
Şey. Ne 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 ne.
Salak saçma.
<laughs> Furkan.
Sıra bende. Evet, iki tane çektim.
Sen de açık giymiyorsun.
Gel biz Furkan'la oynarız, gel. Gel.
Ben şu anda gördüğüme göre sen çık. Erik Dalı oynayalım mı?
Yanıma renkli çiçeklerle gel sen de. Manifestten ilahiye maşallah maşallah. Abi mal mısın ya? Şimdi eve gideceğim. Çamaşırları toplayacağım işte. Hayırlı evlat olarak <laughs> çamaşırları toplayacağım. Öyle. Arkadaşlar tah tah tatlısızlıktan tatlı almaya gideceğiz. Çünkü evde hiç tatlı yok.
Ben biliyorum.
Mal mısın sen?
Evet oğlum.
Kendi de kabul ediyor yani mal olduğunu. Neyse şimdi tatlı almaya gideceğiz. Neydi? Helvacı Ali ve Ekleris'ine gideceğiz. Aşkım çok pardon. Don ben düştüm balkondan. Dı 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 dı.
Hayaleti.
Çaresizim, çare. Ay şu an tatlı yiyeceğim için o kadar mutluyum, o kadar enerjiyim ki anlatamam yani.
Hayır. Mutlu ol.
Çok mutluyum. Bu arada arkadaşlar, e, ben <laughs> e, A V M'ye gittiğim videoları izledim.
Zaten tatlı olunca haraya çıkarsın.
Yani başta çektiğim videoları izledim. Mikrofon çalışmıyormuş çünkü şunların Şş, ay görünmüyor. Neyse. Şu kısmına bir şey takılıyor, tamam mı? Orayı tam oturtturamadığım için mikrofon tam şey olmamış. Ya bu mikrofonun kalitesiyle ilgili değil.
Yavrucuğum.
Tam takamadığım için şey olmuş. Neyse ama sesim falan anlaşılıyor yani. Anam buradaki kedi nerede?
Ya beni bırak ya.
Kedinin maması burada. Kedi nerede? İn.
Kedi kaçtı. Kedi uyumaya geliyor buralara ya da yemek yemeye abla.
Allah. Gece gezici evden kaçmaca. Değil mi Eslem?
Evet.
Oğlum terlik mi giydim? Ben ak giydim. Gerçi bunlar da terlik.
Terk giyeceğim tabii. Zaten. Araba hasta.
Bunlar peluş terlik. Kenara geç. Aldık arkadaşlar. Ee, sıcak nevalelerimizi aldık.
Evet aldık. Evet aldık. Aldık da aldık.
Bu da var ya kutup ayısı gibi geziyor. Bu arada montum var. Bu böyle bir montum var. Ama bunu hiç sevmiyorum. Çünkü ben bunu sekizinci sınıfta almıştım ve bana <laughs> kötü anılarımı anlatıyor. Yani bir de bayağı oldu yani. Bayağıdır giyiyorum bunu. O yüzden mont alacağım kendime de. Yani bulamıyorum. Sadece bir Liftis'te vardı. O çok güzeldi ya. O da bunun gibiydi ama daha güzeldi. Onu almak istiyorum da gel karşıya geçelim. Tofaş Doğan S L X Esmer'i çok severiz. Hayır hayır hayır. Bir yanlışlık var. <clears throat> Sarıları bitiririz. Ay yoruldum. Kolum ağrıyor böyle tutmaktan. O yüzden videoyu kapatıyorum. Evde görüşürüz. Arkadaşlar biz eve geldik. Bu arada kamera tutacağım nasıl? Ne kamerası? Mikrofon tutacağım nasıl? Her neyse. Şimdi ben bu tatlımı yerken e, bu videoyu editleyeceğim. Bu da son part yani. E, ondan sonra da odamı toplarım çünkü o kadar dağınık ki özellikle şu yatağım yani çok fazla dağınık. Ondan sonra fizik çalışmam gerekiyor. Fizik çalışacağım. Ondan sonra da uyuyacağım yani. Öyle. Şimdi her zaman YouTuber'ların dediği gibi bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.